Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sasuke ile vs atacağız. Ee, yeni cihaz almıştım bildiğiniz gibi. Sasuke dedi yiyorsa gel lan vs dedi işte. Ben de dedim gel hadi bakalım bir fark olacak mı? Zaten yeniyordum şimdi.
Bir gram da fark olmaz.
Oğlum zaten yeniyordum, şimdi daha fazla fark yeneceğim, hiç sıkıntı yok.
Aa, hadi göreceğiz.
Hadi işte V S'ye çağır arkadaşlar. Şimdi V S atacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi V S'ye geçelim. Sasuke bir şey diyor musun?
Hiçbir şey demiyorum. B S'ye gel seni bir ağlatayım.
Eee Ha, bak ağlattı şu an. Hadi gel lan yiyorsa gel.
Let's go.
Sasuke.
Efendim Naruto.
Senin içinden geçeceğim Sasuke.
Geç bakayım nasıl geçiyor. Tabletime bakıyorum.
Bak bak göstermiyor, bak göstermiyor.
Reloading!
Hadi şu anda da bak hadi. Ben yaptım da sen rahatına bak Naruto.
First point for the red team!
A V M'de böyle yaparız Naruto.
Ney? Sesini duymuyorum ha fazla.
Lan! Ses kasamıyorum.
Kill!
Niye kasamıyorsun oğlum?
Vallahi kasamıyorum lan.
Cover me!
Nasıl ya?
Reloading!
Yelek kask almak yok Sasuke.
Al bana söyle alma.
<laughs> Oğlum nasıl sıkıyorsun ya?
Lan. Kaymıyor. Kaymıyor. Kay kay.
Yat lan aşağı. Yat ağlama.
Kaymıyor Allah çarpsın.
Kaymıyormuş. Ağlama lan. Allah.
Yemin ederim kaymadı ya.
Lan ağlama, sus sus. Ağlama Allah Allah. Bir videoda da ağlama ya.
Reloading!
Bak oğlum pusarım seni.
Target down!
Öf Sasuke çok zayıfsın.
Bak bir, niye öldürmedim sor.
Niye?
otuz bir olsun diye hadi bakayım.
Oğlum Ramazan'dayız. Ne o? Mal mısın ya? Orucun gitti Sasuke.
Enemy down!
Orucun gitti Sasuke. Oruç G G. Sasuke.
Ne?
Orucun gitti.
Cover me!
İftar iftar olduk zaten, yarın bakarız.
Ee, burayı kesmek lazım şimdi. Ramazan Ramazan. Ne ara geldin ya?
Hadi.
Ay.
Yeni cihaz beni tabancayla öldü.
Oğlum fark atıyorum, ağlama ya.
Ben mermi değiştiriyorum.
Bak göstermiyor bot ya.
Lan silah alsana.
Mal <laughs> mal.
Silah al bu.
Ee, bak aldım silahımı arkadaşlar. Bak.
Uy.
Bak şimdi bu haksızlık.
Naruto ani A V M yoktu, A V M ile vurdum seni.
Kim dedi oğlum?
Uy.
Oy bak.
Oğlum niye sprey atmaya devam ediyorsun, öyle bir şey mi olur ya?
Ya oynuyorum oynuyorum Naruto.
Göster lan yiyorsa.
Canım az dur. Hadi.
Bak göstermiyor.
No mercy!
Ah yat aşağı yat.
Aa.
Reloading!
Hiçbir fark yok Naruto.
Nasıl oğlum, yine yeniyorum değil mi? Hiçbir fark yok. Oğlum öyle bir şey olur mu ya?
Expired!
Ananı avradını dalsana.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yat aşağı Sasuke, yat lan.
Alan benim oyunculuk sıfır Naruto sende.
Ben benden mi oğlum, yeniyorum, mal mısın?
Cover me!
Yatma yere.
Dead!
Ay.
Avradını.
Aga be.
Reloading!
Dur dur dur. Dur oğlum dur.
Ne yapacaksın?
Hmm, izle. Ya sen sen söyle.
Bak bak kör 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 ettin beni kör. Ben bilerek sıkmadım arkadaşlar.
Dal dal oyna.
No mercy!
Oğlum içine uçtum içine.
Cover me!
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok iyi videolar paylaşıyorum oraya. Yani bir ne yapıyorsun ya? Dur bir dur. Yok abi bak ben dalıyorum, adam pusuyor pusuyor.
Yat lan aşağı.
Hep pusuyorsun Sasuke. Uy.
Dur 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 dur.
Target down!
<laughs> Ne oldu lan? He ne oldu?
Sıfır sıkıntı Naruto.
Uy. Uzak dur oğlum.
Bak A V M yok. Bırak A V M'yi.
Kim dedi yok?
Erkeksen bırak hadi.
Heh bıraktım. Arkadaş yani biz de
Hadi.
Half of the match is over,
Oynuyorum arkadaşlar, oynuyorum.
<laughs> oynuyor musun oğlum?
and the blue team is in the lead.
Ne korkaksın ya. Hep pusuyor pusuyor pusuyor.
Uy. Pusuyorum aynen. Aynen aynen.
Pusucu ya.
Pusmasın Naruto alamaz.
Expired!
Ya.
Uy duvar arkası duvar arkası.
Ya tamam yanlış oynadım, yanlış yanlış.
Reloading!
Okey okey. Kabulleniyorum ben Naruto, alamıyorum senin gibi.
Ay.
Hmm.
Kaç lan canın?
Kill!
Yat aşağı, yat yat, kaçamazsın.
Lan öbür taraftan geleceğim sandım.
Kaçamazsın Sasuke.
Konuşma Naruto, önüne bak.
Ee.
Lan A V M alma işte.
Oğlum niye bu kadar pusuyorsun?
Alma lan A V M'yi.
Duvardan çık be. Abi vuramadım ya.
Hadi. Naruto vuramıyorsun ya. Ya. Yani sıkıntı değil Naruto.
Abi duvardan çıkmıyor ki, ben ben hiç duvar yaptım mı arkadaşlar?
Gelişirsin gelişirsin Naruto.
Hiç sıfır sıfır. Ha canı bir. Oğlum kaçın işte.
No mercy!
<laughs>
Gördünüz mü taktiği arkadaşlar?
Cover me!
Üste çık, e, çıkmış gibi yaptım, direkt atladım, puf vurdum. Bak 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 oraya hiç yani. Hep pusuyor, hep pusuyor. Hep pusuyor.
Hadi. Sasuke farkıyla.
Hep pusuyor ya. Vallahi bu nasıl oyuncu?
Uy.
Arkadaşlar bir sorun ya burada öldüm. Çünkü avans.
Lan ne avansı?
Şimdi Ramazan'dayız bir de. Ramazan, e, Ramazan'da olduğumuz için ne kadar sevap o kadar iyi.
<laughs>
Ne yani kardeşinizi mutlu edin arkadaşlar, bak nasıl gülüyor.
Bana Naruto ucu yeter, ben mutlu olurum Naruto. Sevap işlersin.
Nice shot!
Öyle.
Yani arada bir kere vurun şimdi.
Öl.
Az ya, yanlışlıkla zıpladım.
Reloading!
Burada alamazsam ağlarım.
Cover me!
Ağlarım burada alamazsam.
Vallahi yanlışlıkla zıplamasam almıştım. Abi iki headshot yedin, nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun?
<laughs> Oyuncuyum.
Target down!
Ananı avradını ağlayınca dalasım geliyor.
Ben mi ağlıyorum, mal mısın? Ya götler hep pusuyor, hep pusuyor. Bu nasıl oyuncu ya?
Kill!
Ya.
Sasuke niye bu kadar pusuyorsun?
Balam benim Naruto.
He?
Balam benim.
Reloading!
Bak. Bilerek sıkmadım.
Expired! Cover me!
Avans veriyorum Sasuke hep ya. Ya ben pusum mu orada?
Ne pusuyorsun orada? Doğru düzgün oyna.
Reloading!
Lan yarısındayım, yarısında daha ne yapayım?
Hadi.
Yok abi. Ben böyle bir botlu görmedim.
Öldü sandım.
Bak bak bak. Göstermiyor.
Target down!
Botçuk yat aşağı. Yat aşağı.
Cover me!
Ben öldürürüm öyle mi diyorum lan?
Yat lan aşağı.
Konuşma o.
Yat lan.
Dead!
Yat aşağı Sasuke yat.
Ya avradını ya.
The blue team leads with thirty seconds left.
Dal dal hadi dal. Dal.
Ha, oğlum A V M gel lan. Gelsene. Gel lan.
Yat lan aşağı.
<laughs> Oğlum kask yelek sıfır sıfır ya. Yendim ne oldu Sasuke?
The blue team is in the lead.
Uy, yat aşağı Sasuke.
Blue team victory.
Gel
Ne oldu? Ne oldu şimdi?
M yirmi dört gel lan.
M yirmi dört mü?
Gel M yirmi dört.
Oğlum orada da alacağım seni. Ay bir sıfır.
Gel M yirmi dört.
M yirmi dört gel lan. Arkadaşlar hemen diğer odaya da geçelim.
Niye böyle zayıf oynuyorsun?
Ağlıyor. Oğlum yendim, mal mısın? Hadi hadi arkadaşlar hemen.
Niye pusuyorsun?
Ne pusması ya?
Hadi gidelim.
Kuruyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi M yirmi dörde geldik.
Team match, let's go.
Ya diyor işte M yirmi dörtte iyiyim lan. Hayırdır ya? Uy o neydi lan? <laughs> Oğlum.
The blue team has scored for the first time!
Mal.
Oğlum niye dalmıyorsun?
Oynamayı.
Bir tane vurdum dal işte.
Uy.
A V M alma, A V M tek atıyor.
Ey, bu da tek atıyor. Dur dur dur. Oğlum sen şu an çok tryhard oynuyorsun Sasuke.
Uy. Niye oynamayayım?
Ben eğlencesine bile oynuyorum, yine yeniyorum seni.
Ne eğlencesine dostum, ağlıyorsun işte.
Bak bak. Yok abi, he, hep pusuyor pusuyor. Arkadaşlar görüyorsunuz pusuyor. Yani ben ananı avradını.
Expired!
Yat aşağı.
Ya oğlum!
Yat aşağı.
Reloading!
Uçmayalım mı oğlum? Uçmak da mı yasak ya?
Kill!
Uy!
Hmm.
Uy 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 uy.
Ne dalmıyorsun?
Uy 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 nasıl vurdum?
Doğru düzgün oyna.
Lan hep danam benim.
Şurada takılıyor bu ya.
Bak hareketlere bak. Lan mermim bitti. Ya mermim bitti, mermim mermim bitmezse biliyorsunuz arkadaş.
Ya yap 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 yap.
Arkadaşlar bu arada yakında yayınlara başlayacağız. İki hafta falan kaldı değil mi Sasuke?
Yani öyle bir şey bir ay.
Hani yayında des gelirseniz yalnız bırakmazsanız çok mutlu oluruz. Sasuke burada konuşuyoruz. Vuruyorsun kilime, gel ver kilime.
<laughs> Yo.
Ver kilimi, ben vurma. Ha veriyor lan mal cidden.
Dalırım da alırım da.
Ha ha ha.
Uy.
Ne yapıyorsun?
Nasıl gördün lan beni?
Ya oğlum vallahi pusuyorsun ya.
Ne yapmasın Naruto lan?
Oğlum pusuyorsun, duvardan çıkmıyorsun.
No mercy!
Bak şimdi senin gibi oynayacağım.
Ana avradın. Lan benim Naruto.
Cover me!
Sen bak oyunculuğuma niye karışıyorsun?
Senin gibi oynayacağım.
Tutma lan böyle.
Ne pusması oğlum?
Oğlum ne gösteriyorsun? Ne doğru düzgün oynuyorsun?
Enemy down!
Yat aşağı.
Ya ne pusuyorsun?
Oğlum ne bu senin aynı senin gibi oynadım bak demin aynı. Aynı senin gibi oynuyorum.
Ben dalıyorum oğlum, doğru düzgün oyna.
Kill!
Oy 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 oy. Yat aşağı Sasuke. Yat aşağı
Bak ben de pusarım.
Reloading!
Sasuke.
Konuşma.
Enemy down!
Oy! Yat aşağı Sasuke.
Oğlum pusma.
Ne oğlum, gram pusmuyorum şu an. Bak avans avans sevap, her kill bir sevap yani onun için.
Yat aşağı.
Vallahi ben de vurdum. Has gitti mi hasar?
He?
Yedin mi hasar?
Yedim. Yo yemedim.
Ama ben de vurdum ya. Bak çıkmıyor çıkmıyor. Çıkmıyor.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Git git.
Clear!
Yat lan aşağı. Yat lan.
Aa!
Vallahi çok ağlıyorsun Sasuke.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Neredesin?
Sen neredesin?
No mercy!
Yat lan aşağı.
Lan niye böyle pusuyorsun?
<laughs> Lan ne pusması oğlum, A V M alıyordum.
Doğru düzgün oyna.
Videodan görürsün oğlum, A V M'de mi almayalım ya? Oğlum ağlama.
Dead!
Aga be.
Vallahi çıkarım maçtan ha. Gel hadi başka başka bir maç hadi. Yat aşağı.
Abi ölmüyor. Ama ben de vurdum ya.
Pusma oğlum, ne pusuyorsun? Pusma.
Pus, gram pusmuyorum.
Sıkmıyor.
Cover me!
Aynı senin gibi oynuyormuş onu. Abi baksana.
Yat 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 yat.
Ya göster işte. Ya oğlum ne pusuyorsun?
Yat aşağı yat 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 yat.
Vallahi bak senin gibi oynarım.
<laughs> Ben de pustuğun için pusuyorum Naruto.
Oynarım ha.
Target down!
Ananı avradını.
Ancak pusmak var ya. Oğlum nasıl gördün ya? Nasıl gördün?
Ben mi oraya kaçtın işte, o yüzden gördüm.
Bak nasıl kaçıyor bak. Aa takıldım. Takıldım bak.
Ha!
Ya takıldım.
Bana ne, bana ne? <laughs> Serena, Serena.
Ne yapıyorsun?
Enemy down!
Uy headshot yat aşağı. Sasuke cidden çok kötü pusuyorsun.
Ben
Bak göstermiyor. Niye göstermiyorsun?
Killed!
Ay. Yat aşağı. Ne oldu Sasuke, sustun gibi?
Lan.
Expired!
Ne, niye sustun Sasuke, sesin çıkmıyor?
Reloading!
Ne, ne pusuyorsun?
Oğlum nerede pusum sen bana?
Bu var bir gram da oyunculuğun yok. Pusuyorsun.
Oğlum uçuyorum uçuyorum. Bak abi çıkmıyor arka. Yani görüyorsunuz, ben anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Yat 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 yat. Kaymıyor.
Dead!
Aa Sasuke. O ne Sasuke?
Gel gel oyun oyna dal dal.
Target down!
Oy! Oy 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 Sasuke, ne oldu Sasuke?
Cover me!
As. Ya abi ya.
Yat.
<laughs> Ha. Ama Sasuke sana sen bir sustun ya. Sesini kestim Sasuke.
The blue team leads with thirty seconds left.
Aga be, ne oldu lan oğlum, niye pusuyorsun?
Sen pustuğun için.
Ben ne pusuyorum? Yeniliyorsun, hem yeniliyorsun hem pusuyorsun.
Dal oğlum dal.
Gitmeyin arkadaşlar, bir kere de havada vuralım.
Ben ben
Blue team victory!
<laughs> Yat lan aşağı bot Sasuke. Ne oldu Sasuke, hani yenecektin? He, bir daha bir konuşacak mısın?
kötü oynuyorum. Kötü oynuyorum.
Bir daha bir konuşacak mısın? Ne oldu? Onun sesin gitti, sesin. Konuş bir.
Niye zayıf oynuyorsun?
Bak duymuyorum şu an seni.
Pusuyorsun pusuyorsun.
Duymuyorum duymuyorum, sesin gitti. Ha.
Pusuyorsun ya.
Arkadaşlar yani zaten sonuç belliydi. Yendim yine. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sasuke'nin kanalını bırakayım mı Sasuke aşağı?
Bırak bırak.
Gelmiyor, sesin gelmiyor.
Bırak.
Ha. Arkadaşlar Sasuke'nin de kanalı hem yorumlarda hem açıklamada. Ona da abone olursanız çok seviniriz.
Arkadaşlar pusuyor. Ben yenerdim yoksa.
Bir gram pusuysam ne bileyim. Hey, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.